Gençler merhaba. İkinci dereceden denklemler ünitesiyle devam ediyoruz. Bu videoda konumuz karmaşık sayılar. Sanal sayı birimi nedir? Karmaşık sayı kökler nasıl bulunur? Bundan bahsediyoruz videomuzda. Ama öncelikle geçen derslerimizde konuştuğumuz bir mevzuyu hatırlatmak istiyorum. İkinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklemimiz ax kare artı bx artı c. Katsayılarımız reel sayı. Bu denklemin köklerini bulmak için delta'dan bahsetmiştik. B kare eksi 4ac. Delta içinde 3 tane durum söz konusuydu. Delta sıfırdan büyükse iki farklı, birbirinden farklı iki tane reel sayı kök bulabiliyordum. Çözüm kümesi iki elemanlıdır deyip bunu bu şekilde yazabiliyordum çözüm kümesini. Delta sıfıra eşitse kökler birbirine eşit ve eksi b bölü a'ydı. Bunlar da yine reeldi. Ama çözüm kümemize bunların bir tanesini yazıyorduk. Çözüm kümesi tek elemanlıdır demiştik. Hatta çakışık kök vardır falan diyebiliyoruz burada. Delta sıfırdan küçükse bu denklemin reel kökü yoktur deyip geçiyordum. Bu denklemin de iki tane kökü vardır. Köklerim birbirinden farklıdır ama reel sayı değildir. Hangi sayı kümesinin elemanı o halde? Karmaşık sayılar. C ile gösterdiğimiz bir karmaşık sayılar kümesinin elemanıdır. Yine iki tane kökümüz olur. Birbirinden farklı reel olmayan iki tane kökümüz olur. Peki bu reel olmayan kökler nereden kaynaklanır? Şimdi ondan bahsedelim. Bakın, sanal sayı birimi dediğimiz birim nedir? Diyelim ki x kare artı 1 eşit 0 denklemini çözmeye çalışıyoruz. Bu denklemi çözerken x kare eşittir eksi 1 ifadesine denk geldik. Bizim bildiğimiz reel sayıların hiçbirinin karesi negatif bir sayıya eşit olamaz. O nedenle bu bizim bildiğimiz sayılardan biri değildir deriz. Peki bu hangi sayı? Burada artık yeni bir sayı kümesine ihtiyaç duyarız. Ve bu sayı kümesini tanımlamak için de karesi negatif olan bir sayı tanımlarız. Bu sayıyı biz kendimiz istediğimiz harfle tanımlamıyoruz. Zaten tanımlanmış. Karesi negatif olan bu sayıya i sayısı diyoruz. İ kare eksi 1 olsun diyoruz. İ kare eksi 1 olsun dediğimizde i'nin kendisi de tabii ki kök eksi 1'e eşit olmuş oluyor. Burada bahsettiğimiz i sanal sayı birimidir. Bunun sayesinde negatif sayıların tamamını bir sayının karesi olarak yazabiliriz. Mesela eksi 6 ya da eksi 16 diyelim. Eksi 16. Eksi 16'yı 16 çarpı eksi 1 diye düşünürüz.
16 eksi 1 diye de i kareye demiştik. İ kare oldu. O halde bu kimin karesi olur? 4i'nin karesi olabilir ya da eksi 4i'nin karesi olabilir diye hangi sayının karesi olduğunu bulabiliriz. Artık karmaşık sayılar kümesi diye bir kümeye de tanışmış oluruz. Yani karesi negatif olan sayılar vardır ama bu sayılar nedir? Reel sayı değildir. Yeni bir sayı kümesinin elemanıdır. Şimdi yavaş yavaş i ile ilgili bir takım şeyler öğreneceğiz. Mesela burada bir örneğimiz var. İ kare eksi 1 olmak üzere diye başlamış. Yani demek istiyor ki karmaşık sayılarda çalışacaksın, reel sayılarda değilsin diyor. Bu durumda karekök eksi 4 benim için tanımsız bir ifade değil. Nasıl düşünüyorum bunu? İçerideki eksi 4'ü 4 çarpı eksi 1 diye düşünüyorum. Eksi 1 de i kare demekti. 4'ü dışarıya 2 olarak, i kareyi de dışarıya i olarak çıkarıp eksi 4'ün karekökü 2i'ye eşittir diyebiliyorum. Diğerlerini de aynı şekilde çıkarabilirim. O halde eksi 9'u da yine bunu da biraz uzun uzun yazalım şöyle. 9 çarpı eksi 1 diye yazarız. Bu 9 çarpı i kare demek olur. 9 karekökün dışına 3 diye çıkarken i kare de i diye çıkar. O zaman kök içindeki eksi 9 da 3i diye kökten kurtulmuş olur. Peki bu 4 işlem yaparken çarpma, toplama, bölme falan yaparken reel sayılardaki gibi yapabilir miyim? Tam olarak yapamıyoruz. Öncelikle kökün içindeki eksiği i cinsinden dışarıya çıkarıp daha sonra işlem yapmamız gerekiyor. O zaman burada nasıl bir şey yapalım? Karekök 25, 5 demek. Karekök eksi 36, eksiği gördüğüm zaman aklıma hemen i geliyor. 36 da 6 demekti. O zaman bunları çarpıp 30i diye yazabilirim. Sonraki örneğime de geleyim. Bakın burada biraz daha dikkatli olmamız lazım. Bir önceki örnekte hata yapsaydınız bile doğruyu bulurdunuz zaten ama burada hata yapmamak lazım. İkisini ayrı ayrı dışarı çıkarıyorum. 2i oldu. Kök içinde eksi 25, 5i oldu. Şimdi bu ikisini çarparsam 10i kare bulurum. İ kare de eksi 1'di. O zaman eksi 10 oluyormuş işlemin sonucu. Yanlış yaparsanız derken neyi kastediyorum? Onu da isterseniz şurada göstereyim. Kök eksi 4 ile kök eksi 25'i. Şimdi hatırlayın, kareköklü ifadelerin içindeki sayıları çarpabiliyoruz. Şöyle yapmaya kalkışmıyoruz. Eksi 4 çarpı eksi 25 diye yazacak olursam Kökün içindeki kaç oluyor? 100. Dışarıya nasıl çıkar peki bu? 10. Bu şekilde bir işleme sanal sayılar yani karmaşık sayılar müsaade etmiyor. Bakın bulmam gereken sonuç eksi 10. Eğer bildiğim reel sayılardan bildiğim kurallarla karekökün içindeki sayıları çarpsaydım bulacağım sonuç 10. O halde ne yapıyoruz? Bunu yapmıyoruz. Buraya böyle not düşelim yapma diye. Öncelikle içerideki eksi 1'i, karekökün içindeki eksi 1'i i cinsinden dışarı çıkarıp daha sonra işlem yapmanız gerekiyor. Peki bu sanal sayı biriminin kuvvetleriyle ilgili neler bilmemiz gerekir? İ'nin kuvvetleri, i'nin kendisi dedik kök eksi 1'dir. İ kare de eksi 1. Zaten asıl olay buradan çıkar değil mi? İ kare eksi 1'dir. Peki i küp ne olur? Bakın i küp hesaplarken ne yapmamız gerekir? İ kare ile i'yi çarpmam gerekir. İ kareye ne demiştik zaten? Eksi 1. O zaman i küp neye eşit olur? Eksi i'ye eşit olur. Peki i üzeri 4 ne olur? Bu da i karenin karesiydi. Yani eksi 1'in karesi. Bu da o zaman 1 oluyormuş. Bakın bundan sonra i üzeri 5'i hesaplamak istediğimde i üzeri 4 çarpı i diye yazarsam sonuç yine i çıkar. Sonra tekrar i üzeri 6'yı hesaplamak istiyorum. Bunda i üzeri 5 çarpı i diye yazıyorum. İ üzeri 5'i biraz önce i bulmuştum. Şurayı. İ kareye eşit oldu. O da eksi 1. O halde i'nin kuvvetleri için şöyle bir şey söyleyebiliriz bakın. İ'nin birinci kuvveti kendisi. İ'nin karesi eksi 1. İ küp eksi i. İ üssü 4 artı 1. Bakın bundan sonra i üzeri 5. Ne çıktı i üzeri 5 tekrar? İ. İ üzeri 6 eksi 1. Yani şurada görmüş olduğunuz bu 4 sonuç ardışık bir şekilde devam edecek. Tekrar tekrar gelecek. O halde bana i'nin kuvvetleri hesaplanırken şöyle bir algoritma lazım. Bakın şurada yazılı olan algoritma lazım. Diyor ki kuvvet 4'ün katıysa, i'nin kuvveti 4'ün katıysa hep 1 çıkar. 4'ün katından 1 fazlaysa i'ye eşit olur. 4'ün katından 2 fazlaysa eksi i'dir. 4'ün katından 3 fazlaysa da eksi i bulmuş oluruz. Şimdi örneğimizi inceleyelim. Ne demek istiyoruz burada? İ üzeri 23, i üzeri 17 ve i üzeri 8'in değerini bulunuz demiş. Toplamının değerini bulunuz. Şimdi ne yapıyoruz o zaman?
İ üzeri 23 için i üzeri 23 için 23'ü önce bir 4'e bölüp kalanı alıyoruz. Biliyorum kafanızdan bölebilirsiniz ancak ne yaptığımı görmeniz için şöyle yazıyorum. 4'e bölüyorum. Kalanı alıyorum. Kalan 3. Yani bu ne demek oluyor? İ üzeri 23, i üzeri 3'e eşit olur demek oluyor. İ üzeri 3 neydi peki? Eksi i demiştik daha önce. Peki i üzeri 17'yi ne yapalım o zaman? Hemen 17'yi şöyle hızlıca 4'e böldük. Kalan 1'miş. O zaman bu da i üzeri 1'e yani i'ye eşit oluyormuş. İ üzeri 8 kuvveti 4'ün katı, 4'ün tam katı olduğunda neye eşit oluyor? 1'e eşit oluyor. Toplamları da ne olur o zaman? Şöyle bir daha yazayım ben burayı. Toplamları eksi i artı i artı 1. Yani 1 oldu bu 3 tane sayının toplamı. Peki bu sanal sayı birimi karmaşık sayıları nasıl belirleyecek? Daha doğrusu karmaşık sayı dediğimiz şey sadece i mi diye düşünüyorsanız eğer bir de bundan bahsedelim. Karmaşık sayı dediğimiz A ve B reel sayı, dikkat edin. İ ise i kare eksi 1 olan sanal sayı birimi olmak üzere A artı BI biçimindeki sayılar karmaşık sayıdır. Karmaşık sayı düzleminde yani kompleks sayı düzlemindedirler diye konuşuruz. Peki bunu biraz daha böyle didikleyelim. Karmaşık sayılar kümesi C ile gösterilir. Z gibi sayılardan oluşur. Z dediğimiz sayımız A artı BI biçiminde bir sayıdır. Buradaki A ve B reel sayıdır. İ karede eksi 1'dir. Peki A ve B reel sayıdır. Z sayısı da A artı B'dir diyoruz. Örnek verelim. Nasıl bir şey olabilir? Mesela Z sayısı eksi 5 artı 6i olabilir. Ya da bu Z1 olsun. Z2 sayısı 1 bölü 2 eksi 3i olabilir. Z sayısı eksi 7i olabilir. Bunun gibi sayılar karmaşık sayıdır. Karmaşık sayı iki kısımdan oluşur. Bu kısımların birincisi bakın burada yanında i olmayan kısmı. Bu kısım karmaşık sayının gerçek kısmıdır. Gerçek kısmı.
Onu şöyle yazıyoruz. Bakın şuraya yazalım. Reel kısmı, gerçek kısmı A'dır. Yanında i olan kısım, i'yi almadığıma dikkat edin. Burası da sanal kısmı, yani imajiner kısmıdır. Bunu da bu şekilde ifade ederiz. Z'nin imajiner kısmı B'dir diye ifade ederiz. İsterseniz bakın şurada yazdığımız Z sayılarının da sanal ve reel kısımlarını bulalım. Z1'in reel kısmı. Yanında i olmayan sayı ne oluyormuş? Eksi 5. Z2'nin reel kısmı 1 bölü 2. Z3'ün reel kısmı ne oluyor şimdi Z3'ün reel kısmı? Yok burada bir şey. 0. 0 eksi 7i diye düşünebilirim çünkü onu. İmajiner kısımlarını da yazalım. Z1'in imajiner kısmı artı 6. Z2'nin imajiner kısmı eksi 3. Ve Z3'ün imajiner kısmı da eksi 7 olur. Önündeki işareti unutmuyoruz. İ'yi de yazmıyoruz bakın sanal kısmını, yani imajiner kısmını yazarken sadece i'nin katsayısını alıyorum. İ'nin katsayısına bu sayının imajiner kısmı diyoruz. Şimdi burada bir örneğimiz var. Demiş ki z sayısı a eksi b artı 2a artı bi'dir. Reel kısmını sanal kısmını vermiş, a ve b'nin toplamı nedir? Biz sayımızı buraya alalım. Reel kısmı neresi oluyor reel kısmı? İ'nin olmadığı kısım. Burası bakın reel kısmı. 7'ymiş burası. A eksi B 7'dir. İmajiner kısmı ise 2'dir denmiş. Bu kısım 2. O halde 2A artı B de 2'dir. İkisini taraf tarafa toplayacak olursam 3A 9, A'yı 3 buldum. A üçgen denklemlerin birinde yerine yazayım. İlk denklemde yazayım. 3 eksi B'nin 7 olması için B'nin de eksi 4 olması lazım. O halde A artı B de 3 eksi 4 yani eksi 1 oluyormuş. Yani bir karmaşık sayı dedik. İki kısımdan oluşur. Reel kısmı ve sanal kısmı. Reel kısmı i olmayan kısmı, sanal kısmı ise i'nin katsayısı. O halde bakın burada da şöyle bir not düşelim isterseniz iki karmaşık sayının eşliğine geçmeden önce. Bütün reel sayılar aslında bir karmaşık sayıdır. Yani bildiğimiz en büyük küme artık şöyle yapalım.
Karmaşık sayılar kümesi. Bunun içinde bir grup var burada, daha önceden bildiğimiz hani reel sayılar. Reel sayıları da hatırlayın iki bölümden oluşuyordu. Rasyoneller, rasyonel olmayanlar. Orayı da şöyle böleriz. Bu taraf rasyonel olmayanlar, irrasyoneller. Burası rasyoneller olsun. Onun üstüne çizgi koymayalım tabii rasyonelleri. Sadece şöyle Q ile gösterelim. Rasyonel sayıları da hatırlayın. İçerisi tam sayılar, Z ile gösteriyorduk. Sonra doğal sayılar, N ile gösteriyorduk. Böyle gittikçe iç içe gidiyor. Bizim karmaşık sayı dediğimiz sayılar şurada yanında i olanlar 3 eksi 4i, eksi 6i, artı 9 bölü 12 ya da 17 olsun sadeleşmesin i gibi. Yanında i olanlar reel sayıların içine giremeyen kısım. Oysa bakın burada da reel sayılarımız var. Bunlar da, bunu yanlış yere yazdık tabii, şöyle yapalım. Bunu da karekök içine alayım bari. Şurada karekökü olmayan reel sayılar var. Yani 1 bölü 3 gibi. Burada tam sayı olanlar var. Eksi 7, eksi 9 gibi. Burada normal doğal sayı olanlar var. Hepsi reel sayıların içinde kalanların hepsi sanal kısmı sıfır olan karmaşık sayılar. Şuradakilerin bakın sanal kısmı sıfırdan farklı. Reel kısmı sıfır olabilir, olmayabilir. Ama bütün reel sayılar aynı zamanda bir karmaşık sayıdır. Şimdi buradan sonra artık bildiğimiz en büyük sayı kümesi karmaşık sayılar kümesi olur. Peki iki karmaşık sayı ne zaman, nasıl, hangi koşullarda birbirine eşit olur? Onu konuşalım. Z1 ve Z2 için birine A artı BI, diğerine C artı DI demişiz. Bu iki karmaşık sayının eşit olması için sayıların reel kısımlarının eşit olması gerekir. Şu kısmın ve sanal kısımlarının da eşit olması gerekir. Aradaki bağlaca da dikkat edin. V var. Yani bunlardan biri eşit, diğeri eşit değilse bu iki karmaşık sayı eşittir diyemiyoruz. Mesela Z1 sayısı 6 eksi 7i olsun. Z2 sayısının buna eşit olması demek aynen 6 eksi 7i olması demek. Ya da başka şöyle bir örnek vereyim. Z1 sayısı m artı 3i olsun. Z2 sayısı da eksi 9 artı i bölü 5 olsun. İ bölü 5 olmasın, şöyle yapalım. K bölü 5 olsun bari. Z1 Z2'ye eşit deniyorsa eğer buradan şunu anlarız. M eksi 9'muş. K bölü 5 de 3'müş.
K bölü 5 de 3'müş. Yani K da 15'miş deriz. İki karmaşık sayının eşit olması demek, reel kısmının da sanal kısmının da eşit olması demek. O zaman şimdi bu bilgiyi öğrendiğimize göre sorumuza geçelim. Z1 ve Z2 sayılarını görüyorsunuz. Z1 ve Z2 eşittir demiş. A kare artı B kare kaçtır diye soruyor. Bakın Z1 sayısının reel kısmı 2. Z2'nin reel kısmı neresi oluyor? Şöylece bakın yanında i olmayanın tamamı B artı 3. B demek ki eksi 1'miş. Sanal kısımları yani imajiner kısımları Z1'in A eksi 4, Z2'nin 5. Yani A da bu durumda 9 oluyormuş. A kare artı B kare sorulmuş bize. 9'un karesi eksi 1'in karesi dedik. 81 artı 1 yani 82 oldu A kare artı B karenin toplamı. Anlaşılması bence çok zor değil. Siz de çok zorlayacağını düşünmüyorum. Bir de karmaşık sayının eşleniği dediğimiz bir mevzumuz var. Karmaşık sayının eşleniği sanal kısmının işaretinin değişmiş hali oluyor. Yani z sayısının kendisi, bakın buradaki örnek gibi a artı ib, eşleniğini bu şekilde gösteriyoruz. Üzerine bir şapka çizerek gösteriyoruz. Eşleniği a eksi ib biçimindedir. Yani sayının kendisi z1 diyeyim ona 5 artı 4 i ise eşleniği 5 eksi 4i olur. Sayının kendisi 6 eksi 9i ise eşleniği kimin işaretini değiştiriyorum sadece? İ'nin önündekinin işaretini değiştiriyorum. Örneğimizi de inceleyelim. Ama örneğe geçmeden önce bir saniye bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Biraz önce dedik ki bütün reel sayılar aynı zamanda karmaşık sayıdır. O halde sayımız sadece 2 idi diyelim. Bunun eşleniği ne olacak o zaman? Yine 2. Bakın bunun çünkü sanal kısmı 0i. Burada da eksi 0i ne değişir? Hiçbir şey değişmez. O zaman aynı zamanda eşleniği kendisi olan karmaşık sayılarımız da var diyebiliriz. Z4'te şöyle olsun. Eksi 7i. Bunun eşleniği ne olacak o halde? Artı 7i olacaktır. Yani bütün karmaşık sayıların aynı zamanda bir sanal sayı olduğunu, yani daha doğrusu bütün reel sayıların, yanlış söyledim, bütün reel sayıların aynı zamanda bir karmaşık sayı olduğunu aklımızdan çıkarmamak lazım. Şimdi örneğimiz diyor ki bir z sayısı verdik, z'nin eşleniğini bulunuz demiş. Önce ben bu z sayısının kendisini biraz düzenlemeliyim, değil mi? Bakın burada I üzeri 4n artı 3 demiş. N çarpı i üzeri 20 demiş. Öncelikle i'nin kuvvetleriyle ilgili bir şey öğrenmiştik. Onu uygulayalım. Burada görmüş olduğunuz kuvveti 4n artı 3 4'e bölersek kalan kaç olur? 3. Peki 20'yi 4'e bölersek kalan kaç olur? 0. Kalan yerine 0 yazmak aslında çok hoşlandığım bir şey değil. O bazen bir hata yapmamıza sebep olabiliyor. Ancak üstünü şöyle diyelim. 4'ün kuvvetiymiş diyelim. Şöyle 4'ün katıymış diyelim. 4'ün katlarında ne oluyordu sonuç? 1. Yanındaki n'i de yazalım. I küp de eksi i'di. O halde z sayısı alışık olduğumuz şekilde yazarsak budur. N eksi i oluyormuş. Z'nin eşleniği de bu durumda i'nin önündeki işareti değiştirdim. N artı i'dir diyebilirim. Peki devam ediyorum şimdi. Peki bu ikinci dereceden denklemin köklerini bulurken hatırlayın bir diskriminanttan bahsettik dedik. Delta sıfırdan küçükken gerçek kökü yoktur deyip bıraktık. Peki buradan sonra delta sıfırdan küçük olduğunda gerçek kökü yoktur deyip atıp gidecek miyiz? Gitmeyeceğiz. Bakın diyor ki yine daha önceden öğrendiğiniz formülleri, yani eksi b artı kök delta bölü 2a eksi b eksi kök delta bölü 2a ile neyi bulabileceğim ben? Kökleri bulabilecekmişim. Şimdi hadi bulalım o zaman biz o kökleri. Denklemin çözüm kümesini bulunuz demişler. Bakın reel sayılarda bulunuz diye bir şey demiş mi çözüm kümesini? Dememiş. Yani reel sayılarda bulun bu denklemin çözüm kümesini dememiş. O halde buradan deltayı yazıp başlıyorum. Önce tabii ki şunu deniyorum. Çarpanlarına ayrılıyor mu falan diye denedim. Olmadı. Deltayı buldum. B kare eksi 4ac 4 eksi 20'den eksi 16 oldu. Eğer soru bana deseydi ki reel sayılarda bulun çözüm kümesini, o zaman diyecektim ki çözüm kümesi boş kümedir. Çünkü delta sıfırdan küçük çıktıysa köklerim reel değildir. Ancak dememiş, reel sayılarda bulun dememiş. O zaman devam ediyoruz. Birinci kökümüz eksi b artı kök delta bölü 2a olacak. Hadi yazalım o zaman. Eksi b artı kök delta bölü 2a. A 1'di zaten. Şimdi kökün içindeki eksi 16 nasıl çıkar artık biliyoruz. Nasıl çıkıyor? Evet, 4i diye çıktı. Paydadaki 2'yi üstteki ifadeleri iki parantezine alıp sadeleştirdiğimizde yok edebiliriz. Eksi 1 artı 2i oluyormuş birinci kökümüz. İkinci kökü de bulalım.
Eksi kök delta bölü 2a diyeceğim. Eksi 2 eksi kök eksi 16 bölü 2. Yine kök içindeki eksi 16'yı 4i diye çıkardım. Eksi 1 eksi 2i oldu. Bakın buradan şöyle de bir şey söyleyebiliriz. Eğer denkleminizin katsayıları reelse, reel katsayılıysa, reel katsayılı, bazen katsayılarımız da karmaşık sayı olabilir çünkü. İkinci dereceden denklemse kökler birbirinin eşleniğidir. Tabi delta sıfırdan küçükken. Şöyle diyelim. Delta sıfırdan küçükken bakın kökler birbirinin eşleniği olur. Köklerin bir tanesine a artı bi bulduysak diğer kök bunun eşleniği olacaktır. O nedenle her seferinde kökleri bulmak için böyle uzun bir maceraya girmeyiz. Bir tanesini bulduğumuz zaman hemen eşleniğini alıp ikinci kökü buluruz. Çözüm kümesini de şu şekilde yazalım. Bakın iki tane birbirinden farklı köküm oldu. Çözüm kümesi 2 elemanlıdır. Karmaşık sayı kökleri de bu şekilde bulduk. Daha fazla örnek çözmek için yine 10. sınıf ENS defteri kullanabilirsiniz. Yine çözemediğiniz videoların ENS uygulamasından ulaşılabileceğini de biliyorsunuz. Hepinize başarılar diliyorum.